Please keep on walking. Ladies and gentlemen, you're standing in the street. Traffic is moving. It's not smart. You're gonna hit by a car.
Şuna da dedektif demem bak. Baksana. Hacı filmler gerçek ya. Yani adamlar ben filmleri abartıyor hani şey yapıyor diye düşündüm de net yani. Baksana şuna. Ama eleman siyah galiba saldıran. Evet, New York'ta bugün hava kapalı. 19 derece. Dün 20 küsürlerde 30'a kadar yükseliyordu. Üşüyoruz. Sabah kahvaltı yapmaya çıktığımızda sürprizle karşılaştık. Değişik bir ortam oldu bize de işte. Burada dedektifler var bak. Şeyler siyah siyah devlet araçları var. Her taraf jip dolu. Olay yeri inceleme. Çok enteresan şeyler oluyor. Onlar olay yeri incelemeymiş.
Bayağı büyük bir kısım kapatmışlar ya.
Tabii tabii. Caddenin tamamını kapatmışlar. Biz metromuza binelim hocam tutuklanmadan. <laughs> Olay bu.